Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kasımpatılarımın ilkbahar budamasını yapacağım. Şöyle çiçekliği göstereyim size. Bakın kasımpatılar gelmeye başladılar. Uyanmaya başladılar. Çok güzeller. Yaklaşık 3 santim ile 5 santim arasındalar. Daha küçükleri de var. Şöyle kuruyan dallarını bugün temizleyeceğim. Mart ayında yapamadım. Çünkü Mart ayı bizde çok soğuk ve eksilerde geçti. Sular bile buzluydu. Mart ayında yağdı bütün karımız. Kar da yağdı. O yüzden kasımpatılarını budamadım. Özellikle böyle bıraktım. Donmasınlar diye. Kasımpatı çok yıllık bir bitki. Şöyle bir küçük makasla bakın bu kuru dallarını toprak seviyesinin 2-3 santim üzerinde alıyorum. Bütün kuru dalları temizleyeceğim. Zaten neyi kesip neyi kesmemem gerektiği belli. Yeşil yapraklara dokunmuyorum. Sadece kuru dalları alıyorum. Köklü olanları, yani kuru dalını da kökünden çıkarmıyorum. Çünkü hala uyanma safhası bitmedi. Daha yeni filizler gelebilir. Yarım santim kadar filizler bile var. O yüzden kuru dalları böyle toprak seviyesinin 2 santim, 3 santim üzerinden 5 santime kadar bırakabilirsiniz. Hiç sorun değil. Kasımpatı sonbaharda bütün çiçekler uykuya geçtikten sonra, bütün çiçekler çiçeğini döktükten sonra çiçek açmaya başlayan sonbaharın çok güzel bir çiçeği. Kimi zaman aşkı, kimi zaman da hüznü temsil etmiş. Harika bir çiçek. Çok yıllık bir bitki. Çok seviyorum. Kasımpatılarımın üzerinde inanın Ocak ayında bile çiçekleri vardı. Kar yağdığında bile çiçekler alttan görünüyordu. Çok güzellerdi. Çiçekler zaten insanın gönlüne huzur veriyor. Doğal terapi aslında çiçek yetiştirmek. Çiçek yetiştirin. Kasımpatı balkonda, saksıda da çok güzel olur. Bahçede de çok güzel olur. O yüzden saksılarda da yapabilirsiniz. Bu da aslan ağzım. Aslan ağzını da hemen budayacağım. Onu da böyle yaprak çiçekli bırakmıştım. Kuru dallarını kesmemiştim. Donmasından endişe ettiğiniz bütün çiçeklerinizi sonbaharda bu şekilde bırakın. Özellikle serin iklim bölgesinde yaşayanlar sonbaharda budamasınlar. Sıcak iklim bölgesinde yaşayanlar sonbaharda çiçeklerini döktükten sonra dallar kurumaya başladığında budama yapabilirler. Onlarda don riski yok. Şöyle ben aslan ağzım var burada. Papatyam var ve aynı sefa çiçeğim var. Bunların hepsinin bugün böyle budamalarını aynı kasımpatındaki gibi yapacağım. Kuru dallarını temizleyeceğim.
Çoğu insan kasımpatı, aslanağzı, aynı sefa gibi çiçeklerin kuruduktan sonra öldü zannederek atıyor. Özellikle saksıda yetiştirenler atabiliyor. Kesinlikle atmayın. Çiçeğin kuruması demek onun hani ölmesi anlamına gelmiyor. Tekrar ilkbaharda uyanabilir, uykuya geçiyor aslında. Kasımpatları sonbaharda çiçeklerini döktükten sonra uykuya geçiyorlar. Kurumalarına aldanıp da çiçeğinizi sakın atmayın. Saksıda bile olsa saksınızı donmayacak bir yere koyun balkonunuzda. Ve arada bir sulayarak hafiften köklerin ölmemesi için diplerin sulu kalmasını sağlayın. Çok az nemli olsa yeter. Eğer balkonunuza kar ve yağmur suyu geliyorsa sulamanıza da gerek yok. O yağmur ve kar suyundan ihtiyacını karşılar. Şöyle bakın, çok güzel bir şekilde temizledim. Gübre yapacağım şimdi ve sulama yapacağım arkasından. Şu dalları bıraktım daha çünkü uyanma tamamlanmadı. Çiçekliğimin içerisinde bazı küçük kuru dalları ve yaprakları kesmedim, toplamadım, bıraktım. Gübre olsun diye, hem de doğal malçlama olsun, toprak nemini kaybetmesin diye böyle bıraktım. Papatyalar da çok güzel oldu. Bakın bunlar da çok yıllık bitki. Aslan ağzı da aynı şekilde. Ben çok yıllık bitkileri ve dalından fide yapılan bitkileri çok seviyorum. Kasımpatının dalından fide yaptığımız için sürekli onun varlığını devam ettirebiliyorum. Mayıs ayında ve Haziran ayında iki budama daha yapacağım. Bir Mayıs'ta bir de Haziran'da tekrar budayacağım. O budadıklarımdan da fide yaparak bu şekilde sürekli çiçeğimi çoğaltmış olacağım. Bakın buradan da aynı sefa geliyor. Bakın kuru bir dal ve çok küçücük bir göz vermiş. Fideyi görüyorsunuz, minnacık kuru dalın üzerinde. O yüzden toprak seviyesinden 2-3 santim bırakarak keselim ki yeni fideler de dipten gelebilsinler. Bakın şöyle görüyorsunuz, çok güzel oldular. Çok da küçükler. Gübre verdikten birkaç gün sonra size göstereceğim nasıl büyüyecekler. Bu çiçekliğimin bu kısmına ne eksem donuyor. Lavanta koymuştum, donmuş. Ben de yapraklarını buraya gübre olsun diye ufaladım. Bu kuru yaprakları temizlemeyeceğim. Özellikle bırakıyorum. Solucanlara gübre olsun ve toprağın nemini korusun, doğal malçlama olsun diye bunları burada bırakmak istiyorum. Şöyle görüyorsunuz, tertemiz oldu. Burası bir ay sonra dolar. Hepsi çok güzel bir şekilde büyürler. Kasımpatlarını Mayıs ayında budadığım zaman o budadıklarımdan da yeni fideler yaparak devamını, yani çoğaltarak sürekli kasımpatımın varlığını devam ettirmiş olacağım. Ben çok yıllık bitkileri çok seviyorum. Kasımpatı, aslanağzı, papatya, aynı sefa, bu bitkiler, bu çiçekler çok yıllık bitkiler. Bazıları da sezonluk. Hemen şöyle bir 5 litrelik sulama bidonuma doğal bir gübre hazırladım. Bu doğal gübreyi, sıvı gübre bu. Hem topraktan hem yapraktan verebiliyorsunuz. Sebzelerime de kullanıyorum ben bunu. Çimlere de kullanıyorum. Çok güzel bir gübre bu da. Çok da seviyorum. Hemen şöyle bir kasımpatlarıma ve buradaki papatya, aynı sefa gibi çiçeklerimin üzerine veriyorum. Arkasından sulama yapacağım. İki hafta sonra bir kez daha gübre yaparım. Biraz daha böyle ilkbaharda daha iyi büyüsünler diye. Kasımpatılarını, ah bu da düştü. İyi sıkıştırmamışım. Buraya yoğun döküldü ama hiç sorun değil. Zaten dediğim gibi çok organik bir gübre, zarar vermeyecek. Toprak düzenleyici gibi bir şey diyeyim aslında bu gübreye. Ben Hüsnü Yusuf yetiştirmiştim saksıda. Onları da buraya fideledim. Ve bakın bu da 2 gün sonra çiçekliğimin durumu. Gübreden 2 gün sonrasını size göstermek istiyorum. Şöyle kasımpatlarından daha iyi anlarsınız nasıl büyüdüklerini. Daha güzel yeşillendi rengi ve büyümeye başladılar. 1-2 santim kadar büyüdüler. Çok güzel oldular. Mayıs ayında tekrar budamasını yapacağım. Bir de Haziran'da yapıp ondan sonra çiçeklenmesi için bırakacağım. Temmuz'dan sonra kesinlikle budama yapmıyoruz. Dal kırmıyoruz. Eğer Temmuz'dan sonra budama yaparsanız veya dal kırarsanız üzerinden çok miktarda, sonbaharda yoğun bir şekilde çiçek açmasını engellemiş olursunuz. O yüzden benimle beraber yapın budamalarını. Mayıs'ta güzelce birlikte budama yapalım ve fidelerimizi yapalım. Bunlar bakın geçen yıl fidelemiş olduklarım, yeni fidelerim bunlar. Ve sürekli fide yaparak da varlığını devam ettirelim. Şöyle görüyorsunuz, aynı sefalarda çok güzel sarı, turuncu renkli papatyalar aslında. Bunları da çok seviyorum ben. İnanın bütün kış boyunca açtılar bunlar da. Mayıs ayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.